Sevgili Salıpazarlılar, ben az ve öz konuşacağım. Çünkü pazar günü söz sırası sizde. Biz diyoruz ki Samsun'da işsizlik var. Samsun'da hayat pahalı. Samsun'da içme suyu pahalı. Su faturalarını yarı yarıya düşüreceğiz diyoruz. Biz diyoruz ki Samsun'da, Salıpazarı'nda, tüm ilçelerde ulaşım ve ulaştırma problemleri var diyoruz. Biz iktidarı eleştiriyoruz. Biz Samsun'u yönetenleri, yani yönetemeyenleri eleştiriyoruz. Sesi başka yerden geliyor. Geçmişte aday adayı olduğu partiyi savunmak Nilay Hanım'a kalmış. O bize cevap veriyor. Çakma anketlerle, ısmarlama anketlerle. O kaybettirmeye oynuyor. Bu yarış ikili bir yarış. Daha önce hangi partiye oy ve gönül verilmiş olursa olsun bugünkü durumdan, bugünkü gidişattan memnun olmayanların tümünün oyuna talibim. Ben diyorum ki Salıpazarlılara diyorum, Samsunlulara diyorum, tüm halkıma sesleniyorum. İnceleyin. Belediye başkan adaylarını inceleyin. Bugün Samsun'u yönetenler, dün çarşambayı yönetenler, yönetemeyenlerin onu yapacağız, bunu yapacağız, o eksik kaldı, bu gedik kaldı, biz çözeceğiz. Cek, cak deme şansları yok. Onlar kredilerini bitirdiler.